Yaz mevsimi artık geride kaldı. Önümüz kış. Peki kış aylarında kilomuzu nasıl koruyabiliriz? Sağlıklı nasıl beslenebiliriz? Diyetisyen Esma Nur Aksoy anlattı.
Aydın'ın Efeler ilçesinde yaşayan diyetisyen Esma Nur Aksoy, yaz aylarında verilen kiloların kış aylarında da korunması için sağlıklı beslenme hakkında bilgiler verdi.
Sağlıklı beslenmeye aynı şekilde aslında devam etmemiz gerekiyor. Bu zaten bir yaşam biçimi baktığımızda. Dengeli beslenme, öğünleri çok atlamama, çalışanlar için yanlarında ara öğün götürebilirler. Çiğ kuru yemiş, meyve, ayran gibi ara öğün yapılabilir. Yine ana öğünlerde de dengeli ve yeterli beslenirse aslında çok fazla kilo alımı olmaz.
Aksoy, kış aylarında özellikle su tüketiminin azaldığını ifade etti.
Su tüketimi kış aylarında bayağı düşüyor. Ortalama bir kişinin aslında 2-2,5 litre su içmesi gerekiyor baktığımızda. Şöyle yapılabilir. Eğer kişi çok fazla su içmekten rahatsızlık duyuyorsa veya su bir yerde midesini bulandırıyorsa, 1 litrenin üzerine çıkamıyorsa suyun içine tarçın koyabilir, çubuk tarçın, limon dilimleri koyabilir. Biraz tatlandırarak su içmesini arttırabilir.
Aksoy, bağışıklığın yüksek olması için mevsimin sebze ve meyvelerinin tüketilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Kış aylarında aslında mevsim sebze ve meyvelerini tüketmek çok önemli. Mesela kış aylarında dediğimiz sebzeler hangileri? İşte brokoli, karnabahar, roka, ıspanak, bu yeşil yapraklı sebzeleri tüketebiliriz. Meyvelerde greyfurt, mandalina, portakal, elma, armut, kivi gibi C vitamininden yüksek meyveleri de tüketirsek, mesela antioksidan özelliği çok güçlü olanlar, bu meyvelere önem göstermeliyiz. Daha fazla tüketebiliriz. Tabii ki de yine kilo kontrolü yapmak isteyen kişilerde de porsiyon kontrolü olacak şekilde bu meyvelerden tüketmelidir.
Aksoy, kış aylarında tüketilmesi gereken çorba türlerinden önerilerde bulundu.
Kış sebzelerinden çorba yapabilirler. İşte kabak çorbası, brokoli çorbası. Bunlar da hem sıcak olduğu için boğazı rahatlatacaktır hem de yine bağışıklığı güçlendirmede yardımcı olacaktır. Aynı zamanda meyvelerden belki antioksidan özelliği olanları salatalara konulabilir. Hem renklendirme açısından hem de yine oradaki ufak dokunuşlar aslında yine bağışıklığımızı güçlendirmek için bizim elimize bir koz olarak geçecektir.
Aksoy, asıl dikkat edilmesi gereken konserve kutularına dikkat çekti.
Yazın yaptığımız konservelerde eğer bombe oluşmuşsa mutlaka eğer hava almış demektir zaten o. O konserveleri tüketmememiz gerekiyor. Bu konuda çünkü maalesef bakteri ve bulaş riski olduğu için zehirlenme gibi söz konusu olabilir. Çok dikkat edilmesi gerekiyor.